Selam gençler, hoş geldiniz. Evet, bugün arkadaşlar muazzam bir videoyla karşınızdayım. Tam tamına 50 dakika uğraştım bu video. 50 dakika kayıt yaptık. Bir sürü deney yaptık. Yani 15 tane deney yaptık bu videoda. En güzel 8 tanesini videoya koyacağım. Ancak o şekilde 9 dakikaya 10 dakikaya falan kısaltabilirim diye düşünüyorum. Sonuna kadar izleyin. Bazı yerlerde bu son deney falan diyorum ama ondan sonralarda da genelde deney oluyor. Çünkü çok fazla deney sonradan aklımıza geldi falan, onları denedik ve bayağı bir etkili bir bölüm oldu. Brawl Stars'ın bug'ları var içerisinde bu videonun, deneyleri var. Bayağı bir şey var bu videoda ya. Sonuna kadar mutlaka izleyin. Bilmediğiniz şeyleri öğreneceksiniz. Ama böyle deneylerin devamını istiyorsanız da mutlaka 50.000 like atın. Çünkü çekimi çok zor. 50 dakika falan kayıt aldık. Ama en iyisini yapmak için uğraştım 50 dakika. İzleyin zaten beğeneceksiniz. Bug, lag, shake, şuk, her şey var bu videoda. <laughs> Ama çok zor çekiliyor Allah. O yüzden like atın. Mutlaka like atın bu arada. Evet, ilk deneyimiz arkadaşlar. Oyunda en fazla ne kadar hasar verebiliriz deneyi. Bunu iki karakterle yapabilirdik. Birincisi Piper, ikincisi Spike olacağını düşündüm. Hızlı bir şekilde Spike'la bir girelim. Oyunda en fazla ne kadar hasar verebiliyor bir karakter hiç enerji almadan, onun deneyi. Sonra da daha efsane deneylerimiz var. Hızlı bir şekilde gidelim, bir ulti kasalım. Siz bir kasın arkadaşlar. Şöyle ben bir şunlara vurayım. Gerçi ben vurmama gerek yok çok. Siz alın kasın ultinizi. Kastınız, okey. Şimdi ilk önce normal vuruşuma bakacağım. Bir sakin olun. Oğlum niye koydun hemen? Şuradan bir şöyle 3100 vuruyoruz. Ben tam şuradan şöyle tam böyle oluyor herhalde, dur.
Tekrar dolduruyor.
Bir de böyle vurayım. 4700. Oo, önce at. Önce at. Tamam, güzel. Bir de bununla iken vurduk muydu? Ne oluyor acaba diye merak ettim. 5300. Vay be. Bak vurmayın da hemen şuraya alalım. Bir de oğlum vurmayın vurmayın bir dakika. Oğlum seste duymuyorsunuz mu beni? 3 IQ musunuz? Maçı bitirelim diyorum. Oyunda en fazla hasarı Spike veriyor arkadaşlar, onu bilelim. Yani bu Piper kadar da vurmuyor ki. 2000 2000 falan vurmuyor mu oğlum? 3000 3000 mi vuruyordu? Gerçi aynı Spike da aynı.
Aynen 3000 3000.
Aynı Spike da aynı diyebiliriz. Yani Piper da 3000 vuruyor. O zaman Spike. Oyunda en fazla hasarı Spike veriyor arkadaşlar. Tek mermide. Arkadaşlar bir de 8 bitin taretini zıplatma tramboline falan koyunca zıplarken trambolinde onun tareti, eğer aksesuara basarsak biz nereye ışınlanırız hacı testi yapıyoruz. Dur, Gale koymadan önce ilk önce ben bir ulti kasayım. Tamam. Hemen ulti kasmaya gidiyorum abi. Gelen ulti kasayım arkadaşlar. Tamam, ulti kastım ben. Farhat koy. Ama oğlum bunun tareti çok kısa süreli ya. Bunun tareti çok kısa süreli ki. Basılmıyormuş lan. Bu deney bu kadar kısa sürdü. Vurmayın da gidelim biz bir hasar verelim. Ya da siz verin diyeceğim de sizde çok hasar veren şey yok. Evet arkadaşlar, 3. deneyimizde bütün herkes Gale alıyor ve herkes aynı anda taretini koyuyor ortaya ve herkes aynı anda zıplıyor. Bakalım nasıl bir deney olacak ve oyun hata veriyormuş galiba. Error veriyormuş. Bunu bir de hızlı bir şekilde deneyelim. Herkes hızlı bir şekilde en ortaya gelsin. Ben koy dediğim anda koyuyoruz beyler. Pardon, geler. Şimdi ortaya geldik mi? Şöyle herkes aksesuarını 3, 2, 1, 0.
Herkes koymadı mı? Aksesuar koyamayanlar şöyle biraz en üste doğru çıkın. En üste, en üste. Heh. Koy dediğimde koyuyoruz, tamam mı? Koy. O zaman ben biraz koy dedikten sonra biraz geç basayım, dur.
Bir daha koy.
Ne yapıyorsunuz oğlum? Oğlum niye ateş ediyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Oğlum gelin şöyle hepin.
Oğlum kim koyuyor?
Hangi şerefsiz koyuyor? Lahmacun. Koyma bak. Abi siz geri zekalı mısınız? Lan bir de kertenkele abi.
Bak.
Kertenkele.
Anla lan.
Kertenkeleyi genel serverdan at abi. Discord'dan engelle kertenkeleyi tamamen. Engelle abi, Discord'da da alma bunu. Aklı çapında bize şey trollüyor ya. Neyse gelin. Mali gel Mali. Mali ateş etme Mali. Mali ateş etme oğlum. Ben başkası da koyuyor ha, söyleyeyim. Kim o? Destroyer mi? Kertenkele. Abi Ferhat hepsini tek tek engelle. Bunu daha yapmıyorum. Ama o yapanları hepsini Discord'dan engelle, bir daha da alma. Evet arkadaşlar, dördüncü deneyimiz gerçekten baya inanılmaz bir deney. Yani ben bile bilmiyorum, şu ana kadar hiç yapmadım. Alena Dark odayı açsın. Aynen, hazır verelim. Hızlı bir şekilde herkes alacağını umarım almıştır. Arkadaşlar şimdi burada bir duvar olacak ve duvarın bu altında çalı olacak ve çalıları gördüğünüz gibi Ferhat'ın kestiği bir kesilecek. Lu'lar da ultisini duvara atacak ve ben de buraya geçeceğim ve buradan böyle geçiyormuş. Oha!
Geçtik.
<laughs> Biz giremiyoruz.
Buradan geri gelebiliyor muyum? Gelebiliyor muyum? Tamam dur, döneyim.
Sadece Mortisler.
Döneyim, döneyim. Geri dönemiyoruz değil mi? O zaman lan yular.
Lan duvarın içinde kaldım.
Böyle direkt geçiyorum. Oha! Çok iyiymiş lan bu. <laughs> Ha, Berat Orkun'u kesti. <laughs> Buradan keserim lan adamı. Oha, kesemiyorum ama oradan. Aa, enteresan. Güzel güzel arkadaşlar, bu deneyimizde başarılı bir şekilde yaptık. Şimdi en muazzam son iki deneye geçiyoruz. Evet arkadaşlar, bir tane daha deneyimiz var. Enteresan bir deney. Buraya şimdi ortada bir tane iskelet var. Onu Ferhat kıracak. Ve ben de... Lan kırsana Ferhat. Ha, kırdı. Tamam dur. Çıkın. Siz gelmeyin. Ben gideceğim zaten. Tamam ben geldim. Bunu buraya koydum mu? Oha.
Dışarıda çıkıyor.
Tamam. Buradan nasıl çıkacağım ben şimdi?
Burada kaldık.
Seni oradan çıkartayım mı?
Çıkartamazsın ki.
Hepinizi çıkartayım.
Lan.
Artık çıktınız.
Allah belanı versin Ferhat. Neyse hadi öldürün birbirinizi. Öldürün birbirinizi, öldürün, öldürün. Öldürün, savaşmayın, öldürün, savaşmayın. Evet arkadaşlar, bir tane daha deney yapacağız. Bundan sonra en manyak deneyi yapacağız. Gerçekten de manyak olacak. Bu deneyde bütün kutuları sıkıştırma deneyi. Ben bu deneyleri sizin bazılarınız biliyordur muhtemelen de. Ben bilmediğim için sizlerle birlikte deniyorum. Bilenler de vardır, bilmeyenler de vardır. Bilmiyorum, bakacağız. Ne vuruyorsunuz lan? Beni öldüreni var ya, vallahi atarım. Tamam güzel. Ben şimdi atıyor muyum Ferhat? Lan vurmayın da. Ferhat buraya atıyor muyum direkt? Ferhat sıkışmadılar. Lan oğlum öldüm.
Sıkışmadılar lan.
Arkadaşlar şimdi öyle bir bug yapacağız ki gerçekten inanılmaz ve bu en iyisi. Şimdi Mortis'in ilk yıldız gücünü ve ilk aksesuarını alıyoruz ve karşı takımda da birisi Colt'ta ikinci yıldız gücü ve ikinci aksesuar alıyor karşı takımdaki. Bakalım nasıl olacak göreceğiz. Kim alıyor lan? Ferhat sen mi alıyorsun? Evet arkadaşlar şimdi son deneyimiz ama en iyi deneyi sona bıraktım. Gerçekten efsane bir deney. Şimdi Ferhat yarış yapıyoruz, tamam mı?
Hangimiz daha fazla yapacak challenge'ı.
Okey.
Şimdi ilk öncelikle ben size olayı göstereyim. Bakın ben Mortis'in zaten birinci yıldız gücünü ve aksesuarını aldım. Boşkayı kesiyorum ve gördüğünüz gibi yarası oldu. Bu nasıl böyle oluyor gerçekten ben de bilmiyorum. Enteresan bir bak ve Ferhat da şu an yapıyor. Ferhat'ınkiler de kırmızı oluyor. Ferhat daha yapamadım lan hiç. Ferhat hiç yapamamış daha. Evet, gördüğünüz gibi ikinci yarasama da yaptım arkadaşlar. Yeşil iki tane yarasam oldu. Ve boşkayı tekrar kesiyorum <laughs> arkadaşlar. Bunlardan yapabildiğim kadar yapmaya çalışacağım. Şöyle gördüğünüz gibi 3 tane oldu. Berat. Evet, Ferhat da gördüğünüz gibi yaptığı yarasalar kırmızı oluyor. Benimkiler yeşil oluyor. Boşka gel bir daha. Bunların hepsini yan yana koyabiliyoruz mu sonra Ferhat?
Aynen, seni takip ediyorlar bir süre sonra.
Tamam, o zaman şu sonuncuyu da yapayım artık. Daha şu an değil herhalde. Biraz... Aha! Aynen. Yarasalar beni takip etmeye başladı yavaştan. Hızlıca yapmaya devam edelim. Ferhat git birkaç tane daha yap. Ben de birkaç tane daha yapayım. Şimdi boşkayı hemen keseceğim. Bir daha yapacağım arkadaşlar. Şöyle hiç değdirmeden. Allah belanı ya. Bende bayağı bir yarası oldu Ferhat. Sendeki yarasalar da birikiyor. Şimdi bunları birleştirince. Oğlum ne yapıyorsunuz siz burada? Aynen, bir tane daha yaptım. Ferhat şimdi bunlar beni takip etmeye başladılar aynen. Oğlum bu nasıl bir deney lan? Bir kere daha keselim, ondan sonra Ferhat yan yana getirelim bunları, tamam mı? Bu bir. Şöyle tamam. Getirdin mi? Ben de bunları ortaya getireyim.
Aynen geliyorlardı.
Niye gelmediler lan? Ferhat az yapmışsın hacı sen. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kırmızı ve yeşil yarasalar.
Berat.
Bir tane daha deneyimiz var arkadaşlar. Onu da göstereyim hızlı bir şekilde. Hızlıca onu da gösterelim. Şu golü bir atalım. Şöyle geldim ve golümü attım arkadaşlar. Tamam, o zaman karşıdakiler aynı kalsın, o zaman hızlı bir şekilde hazır verelim. Evet, şu an 42 dakikadır kayıttayız. Enteresan zor bir bölüm oluyor ve arkadaşlar şimdi son deneyimiz. Biraz fazla deney gösterdim bugün. Şimdi Ferhat ne yapmamız gerekiyor onu yapmamız için? Ha, Alona Dark yapıyor. Yapsana Alona Dark. Alona Dark tam öldürecekken vuruyorum öyle mi? Böyle oha! Bu da değişikmiş lan. Bunu da ilk defa yaptım. Bu arada bugünkü bütün deneyleri ben de ilk defa sizlerle birlikte yaptım. Gördüğünüz gibi burada değişik bir pembelik oluşuyor. Yani bu Brawl Stars'ın karanlık yüzü müdür nedir? Ve şöyle vurduk muydu? Olmadı lan. Niye olmuyor Fara şey?
Uzaklaşman lazım.
Evet, boşkayı bir kere daha yapıyorum. Şöyle. Aynen. Gördüğünüz gibi iki tane böyle kayan yıldız gibi yaptım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. 45 dakikadır kayıttayım. Allah belamı verdi bugün. Çok zor bir videoydu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle video istiyorsanız like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Bir de şu videomuzu izleyin. Bunu izlemediyseniz izleyin. Hadi görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.